Dünya'yı etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle doğayla iç içe bulunan bungalov evlerine de rağbet arttı.
Su bir kere kesinlikle insana çok iyi geliyor. Ruhunu dinlendiriyor. Biz çok keyif alıyoruz Yunus Emre ile birlikte burada. Kuş cıvıltıları arasında insan bütün yorgunluğunu unutuyor, bütün stresini atıyor burada. Hatta koronayı bile unutuyoruz. Aklımıza o bile gelmiyor yani. Eve gittiğim zaman hatırlıyorum.
Yani İstanbul'da yoğun bir iş temposunda bir de koronadan dolayı çok yoğun bir virüs ortamı var orada. Yani ortamdan kaçmak için sessiz, sakin, huzurlu ve burası gerçekten çok güzel, huzurlu bir yer, oksijen dolu bir yer. Ve çok iyi geldi. Yani burada 2 gün boyunca, yasak gün boyunca kalıp dinlemeyi tercih ettim.
Buraya bungalov evlere koronanın bu hayatımızı sıkıştırmasından dolayı kendimizi rahatlatmak için geldik. Gerçekten bungalov evlerdeki bu doğanın yaşattığı tat, lezzet bizim için gayet bir rahatlatıcı oldu. Hani koronanın olduğunu buraya gelince unuttuk.
Mevcut görmüş olduğunuz doğayla iç içe olan kamp alanımızda insanlar rahat bir şekilde ister kendileri ister aileleriyle huzurlu ve güvenli bir şekilde tatili yapmaktadırlar. Tabii ki mevcut ülkemizdeki korona pandemisi ve salgın pandemisinden dolayı tesisimiz de doğal olarak etkilenmiş durumdadır. Fakat korona muhabbetlerinin, korona salgınının şu an azalması sebebiyle mevcut hijyen koşullarına daha çok dikkat ederek, tedbirlere daha çok uyarak insanların doğayı daha çok tercih edeceklerini düşünmekteyiz. Ve şahsımız adına biz koronavirüs salgın zamanında hep burada yaşadığımız için koronavirüsünden doğal olarak pek etkilenmedik. Zaten doğa kendini yenileyebilen bir özelliği olduğu için virüs de sanırım doğada kendisini izole etmiş durumdadır. Zaten evlerimizin hepsi birbirinden bağımsızdır. İçerilerinde WC, duş, klima mevcuttur. Hijyen koşullarına gayet dikkat edilmektedir. Yani doğa ile iç içe yaşam koronavirüsü bence yok ediyor demeyeyim. Çok ağır bir şey olur ama insanı unutturuyor. Yani stresten, o baskıdan, o psikolojik baskıdan, insanların o koronavirüs korkusundan insanları burada arındırıyor.